Evet değerli takipçilerimiz, bugün de sizlere Sinop'tan sesleniyoruz. Romen Diyojen heykelinin olduğu yerden. Bundan 3-4 gün önce Makedonya'nın başkenti Üsküp'ten size seslenerek Büyük İskender'in heykelinin önünde seslenmiştik. Ve orayla bura arasında bir bağlantı kurmuştuk. Büyük İskender hüküm ettiği, yaşadığı sürece dünyada çok hızlı ilerleyen ve 12 yıllık iktidarı boyunca hiçbir savaşı kaybetmeyen, Makedonya'dan başlayarak Hindistan'a kadar hızlı bir şekilde ülkeleri istila ederek ülkeleri alan ve alanını genişleten dünya lideri bir liderdi Büyük İskender. Onun için de Büyük İskender lakabı takılmıştı. Aslında 2. Alexander olarak geçiyordu. Ve dünyaya kök söktürmüş bir İskender'in karşısında eğilmeyen tek kişi, belki de korkmayan Romen Diyojen'di. Romen Diyojen 412, milattan önce 412 yılında Sinop'ta doğdu. Karadeniz'in incisi Sinop'ta ve milattan önce 323 yılında 89 yaşında Atina'da öldü. Romen Diyojen'in babası sahte para, yani kalpazanlık işiyle uğraşıyordu. Ondan dolayı Sinop'ta barınamadı ve o zamanki hükümet bunları Sinop'tan Atina'ya sürdü. Yunanistan Atina şehrinde sürdü ve bir müddet Atina'da yaşadı. Şu anda heykelinde de görüyorsunuz, elinde fener ve yanında köpeği var. Bu söz de tarihe geçmişti. Atina sokaklarında gündüz vaktinde bu şekilde geziyordu ve insanlar güpegündüz fenerle niye gezdiklerini sorduğunda şöyle bir cevap vermişti. Adam arıyorum, adam. Atina'da adam gibi adam bulamadım anlamına gelen bir söz söylemişti. Ve işte 2006 yılında da Romen Diyojen'in heykeli buraya yapıldı. Sinop'un hemen girişindeki bir yer. Sinop'un girişi burası, eski otogarın bulunduğu yer. Ve oraya Romen Diyojen'in heykeli bu şekilde yapıldı. Ve anıtı burada duruyor. Bir de Romen Diyojen'in tarihe düşmüş önemli bir sözü vardı. Büyük İskender Atina'da bunu ziyarete geldiğinde, çünkü Romen Diyojen gerçekten çok zeki, akıllı bir filozoftu. Atina'da bunu ziyaret etmeye geldiğinde dile benden ne dilersen, benden bir dileğin var mı diye sormuştu. Romen Diyojen ise yerde oturmuş şöyle başını kaldırarak Büyük İskender'e bakmış. Hiç umursamaz bir haliyle gölge etme, başka ihsan istemem demişti. Ve bu sözü de tarihe düştü. Şu anda anıtındaki taşında da bu söz şu anda biraz silinmiş ama gölge etme, başka ihsan istemem şeklinde burada yer alıyor. 6 metre yüksekliğinde Sinop'un girişindeki heykeli Romen Diyojen'in yaşantısını Sinop'ta doğduğu için buraya bu heykel yapılmış ve Sinop'a gelenler de bilenler tabii bu heykeli ziyaret edip burada bir fotoğraf çektiriyorlar.